Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bakın size beyaz ordusunu göstereyim. Bakın burası bir ordu arkadaşlar. Bu kadar beyaz göremezsiniz arkadaşlar. Ne yavru görebilirsiniz. Bakın artık tepesinde tüyü bile yok. Bakın. Bunlar hep beyaz yavru. Be- beyazlar yani bu sezonun yavruları. Yüzde doksanı öyle. Görüyorsunuz değil mi benim orduyu? Bakın. Kalkmışlar oraya. Bu kadar beyazı bir arada göremezsiniz. Yalnız çok yoğun bir tüyde kuşlar arkadaşlar. Kuşlar yoğun bir tüyde. Siz biraz bunları böyle seyredin arkadaşlar. Ben biraz yem doldurayım. Sopadan korktular. Kalktılar çoğu. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Bakın şimdi sesi duyan aşağı atacak kendini. Sesi duyan aşağı atacak kendini. Acele etmeden kırılmalar arkadaşlar. Sesi duyanlar arkadaşlar. Kırılacaklar şimdi. Ya bugün çok yorgunum. Duruyorlar, duruyorlar. Ya böyle işte gençler. Şöyle gelin de bir görelim sizi. Bir görelim bakalım. Kim nerede ne yapıyor? Evet gençlik. Hadi gençlik. Haydi. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bakın bu kadar var. Birazdan bir tane kalmayacak.
Şöyle düzgün bir çekim olsun ya. Yavru bak girmiyor içeri. Neden girmez onu da anlamam. Şimdi arkadaşlar her akşamki yaptığımız gibi bir su dolduralım şunlara, taze bir su. Nasıl olsa bunlar yiyecek. Yavrular da uçuyor ama işte gördünüz arkadaşlar, son yolcu da indi. Son yolcu indi arkadaşlar. Yani daha doğrusu son kuş. Alparslan'ı bilmiyorum. İsterse inmesin. Ne yapayım Alparslan'ı? Çünkü kızıyorum ona arkadaşlar. Şimdi bakın işte arkadaşlar. Acele etmeyen aç kalır. Çabuk çabuk yiyin bakayım. Acele etmeyen aç kalır. Gökbey yalnız kaldı arkadaşlar. Gökbey yalnız kaldı. Dişisi terk etti Gökbey'i. Bakın yukarıda. Şimdi bunları açalım. Bu kıymetlilerimizi açalım. Sayın gençler gelin bakalım hadi. Ya işte tüyü görün arkadaşlar. Suluğu her dakika değiştiriyorum için tüy dolu. Evet arkadaşlar. Lütfen bu videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olun. Beğen, yorum yapın, beğeni yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar.
Yani o kadar sığ bir tüydeki kuşlar anlatamam arkadaşlar. Bunları bile zordan açıyorum ya şu anda. Bakın zordan açıyorum ama uçuyorlar. Bak bak bak. Ne oldu ya? Hadi çıkacak mısınız? O kadar tüydeki kuşlar anlatamam arkadaşlar. İnanın. Felaket. Haydi gençler. Şuna bak. Şuna kuyruk kuyruk desen yok. Kanat desen yok. Hadi abi ya in. Siz çıkmayacaksınız mı? Bakın arkadaşlar. Şunu yakalayabilsem. Yakalayamadım arkadaş ya. Öyle bir şey ki bizim kuşlar. Bakın bu Almanya'ya giden Bulut'un kardeşi arkadaşlar. Öz kardeşi, öz. Öz yuva kardeşi. Şimdi bunu makaslamıştım ben, gelmiş kanatları arkadaşlar. Bir tamamlasın ama yine tüye girmiş. Tüyde attı demek ki kanatlarını. Bakın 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 bakın. Kuşlara bakın. Mavi boncuklu burada arkadaşlar. Sıradan say. Şu kendi kendine sökülmüş. Vurmadı takla da. Gel dişi gel. Çık dişi çık. Yavruya bakın arkadaşlar bu işte. Favori as as. As bir yavru. As bir yavruyu gördünüz mü? As bir as bir maşallah la kuvvete illa billah. Şu galiba şey ya. Bu.
Çok yoğun tüyler arkadaşlar ama kanat seslerini duyun işte ya. Bakın. Çok yoğun tüyler artık kuşlar. Bu aydan itibaren kuşmuş uçmaz artık arkadaşlar. İşte o saldığımızda uçan uçar, gelen gelir, kalan kalır. Ama yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Artık oyun kuşunun da iyice suyunu çıkardılar arkadaşlar. Vallahi suyunu çıkardılar yani. Hele bir tane adam var her gün bin beş yüz lira on iki tane kuş satıyor. Yavaş yavru yavaş. Bak dişi beni gördü kaçıyor arkadaşlar. Hadi be çık dışarı. Hadi çık be. Aferin sana. on iki tane kuş bin beş yüz liraya satıyor arkadaşlar. Ya rezilliği çıktı bu işin ya. Ya yemin kilosu yirmi lira, iyi yemin kilosu. Bakın aldım iki çuval yine. Bakın. En iyi yem bunlar, en iyi. Yani zaten şu anda görünüyor mu bilmiyorum ama içinde iki çuval yem sekiz yüz elli lira arkadaşlar ya. Yani yaklaşmış yirmi liraya. Açık alırsan yirmi iki buçuk lira bu yemi. Yani kilo kilo alsak yirmi iki buçuk lira. Yazıktır, günahtır ya. Sanki sokaktan topluyor arkadaş. Çalan vermez ya. on iki tane kuş diyor bin beş yüz lira. yüz yirmi beş lira kuş veriyor arkadaşlar. Ya o kuştan hayır mı gelir? Gelmez. Bana bedava verse almam zaten o şahıstan. iki yüz tane kuşun içine kuşlar dolduruyor durmadan. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Yumurtadan kalktı geldi. Tüy, tüyden kanat kalmamış. Yani inanın o arkadaş bana dese ki kardeşim ya ben bedava vereceğim sana yine almam arkadaşlar. Kuşlarımın içine sokmam. Çünkü neden iki yüz tane kuşun içine sokuyor? Her gün yirmi otuz tane gidiyor ihaleden topluyor. Pazardan topluyor. Sonra satılığa çıkarıyor. Bu işin de suyunu çıkardı yani. Harbiden suyunu çıkardı. Bakın ihaleciler onu bir yakası oyacaklar bana göre. Bu ne kardeşim ya? Adam ihale yapıyor, emek veriyor. İyi kuşu satamıyor bak ihalede. Bizim bazı arkadaşlar var, ben seyrediyorum yani, biz de hepten maho değiliz arkadaşlar. Biz de açıyoruz, ihale seyrediyoruz, kuş bakıyoruz, beyaz kuş gördük mü seyrediyoruz. O ayrı konu ama bütün ihalecilerin ekmeğine taş koydu bu adam arkadaşlar. Bence. Ha bence alan hata yapıyor. Niye diyeceksiniz hata yapıyor? Ya pazarda bile beş yüz lira bin lira çifti kuşların. Sen nasıl satıyorsun yüz elli liraya? Sen ya çalıyorsun arkadaş bu kuşları ya da ne bileyim çaldırtıyorsun. Başka bir şey bulamıyorum arkadaşlar.
Ya bir kuş yüz elli T L olur mu Allah aşkına? yüz elli T L kuş satıyor adam. Yani suyunu çıkardı bu işin sizin anlayacağınız. Ha, alan alsın, alana hayırlı olsun, ona da bir şey demem. Ama yanlış bence be arkadaşlar. Bu diyor ki ben sizi kandırmıyorum. E zaten alanlar o zaman hatalı. Satan da hata yok, alanlar hatalı bence. Neden diyeceksiniz? Almazsanız satmayacak bir de. Şimdi sen almazsan ben almazsam o adam o kuşları satmayacak arkadaşlar. iki iki daha iki. iki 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 daha beş yapmaz yani. iki iki daha dört yapar. Bir tane daha vardı. Beyaz kuştan nefret etti milleti. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner hesabı. Ne oldu? Bitti. O arkadaş bitti. Şu şeyi yalnız bir daha uçuracağım arkadaşlar. Bunu yavruya kusana kadar uçurmadım mı? Bulut'un kardeşini Bulut gitti diye. İkisi de aynı ayarda onların. Bulut'un var orada videoları. Şimdi bunu tamamlasın kanatlarını şu kuş. Bakın şu. Şu çok güzel bir kuş bu. Kuşun padişahı bu. Bakın bu. Ama kanatları tam değil. Bakın kanatları tam değil yani. Kanatları bir tam olsun. Bakın o kuşu uçuracağım size. Mavi Baba. Şimdi arkadaşlar biz bunları da kapatalım. Akşam oldu artık, hava kararıyor. Fazla da boş muhabbet yapmayayım ben size. Başınızı da fazla ağrıtmayayım. Abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın. iki iki daha iki. Hadi bakayım ben. Yarım, yarımcı ol. Kuş orada yatıyor şimdi. Yani sizin anlayacağınız öyle bir dünya yok. Yani yüz elli liraya alacağım kuş da uçacak, sefer yapacak diye beklemeyin ha. Yani keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bir gün gelecek arkadaş da kuş satacak, kuş bulamayacak. Ya da kuş alacak, kuşçu bulamayacak. Çünkü neden? Yazık günah ya. Şu kuşlara bin lira verse vermiyorum arkadaşlar. Bin lira ben yavru vermiyorum, yavru. Bırakın gerisini yani.
Hadi be gençlik. Hadi. Allah Allah. Bunların karnı tok abi. Bugün bunların karnı tok arkadaşlar. Çünkü neden? Bunlara bıraktım ya ben yem hamlerine yine. Yine akşamdan yem kaldı. Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Ben de bunlara su koyacağım, taze su. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.